Günaydın. 19 Ekim 2023 tarihindeyiz. Ay Yay burcunda. Bugün yürüyüş yapmak, hareket etmek, sporsal aktivitelerde bulunmak için oldukça ideal bir gün. Hava da oldukça güzel. Bilmiyorum sizin yaşadığınız yerlerde mevsim nasıl, ama bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer akademi anlamında yapmış olduğunuz çalışmalar varsa, geçmişte bir kenara attığınız, ben bunu sonra incelerim dediğiniz eğer konular, hususlar varsa bunları gözden geçirmek, değerlendirmek, yeniden şekle şemale sokmak adına da oldukça ideal bir gün. Ay yay geçişini bu anlamda güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Bir sanat aktivitesine katılabiliriz ya da toprakla ilgilenebiliriz. Dışarı çıktığımızda kendimize özgürlük alanlarını ilan ettiğimiz yerde işte gitarımızı çalabiliriz, müziğimizi dinleyebiliriz, güzel güzel yürüyüşler yapabiliriz. Bunu bu şekilde değerlendirelim. Sonrasında Ay ve Kiron arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Bu üçgen açıyla beraber biraz ruhsal şifalanma sürecine doğru gidebiliriz. Ama bu tabii ateş elementinde gerçekleşeceği için belki de bu ruhsallığı daha dışa dönük gerçekleştirmek isteyebiliriz. İşte kutsal bir mekanı ziyaret edebiliriz. Belki de bir yardıma muhtaç olan bir insanın yanına gidip onunla beraber zaman geçirebiliriz gibi. Yani yapacağımız ruhsallık motivasyonuna bir hareket katacağız gibi görünmekte. Gene kuzey-güney ay düğümleriyle ayın bir kadersel tetiklenmesi olacak. Bu da demek ki bizim bireysel olarak yapmak istediğimiz, kendimizi ortaya koymak istediğimiz noktalarla alakalı duygusal anlamda bize güzel bir motivasyon gelecek, bir enerji gelecek. Zaten ateş elementi enerjiyle alakalı olduğu için kendi kadersel planımıza doğru gidişte güzel bir enerji hissedeceğiz. Fakat ilerleyen saatlerde bir Ay Neptün karesi yaşanacak. Bu Ay Neptün karesinde bir hayal kırıklığına uğrama, duygularımızın tam ya da idealize ettiğimiz konuların tam istediğimiz gibi olmadığını fark etme, böyle birazcık dağılma hissi, biraz böyle bir kurban olma hissi gibi duyguları içerebiliriz. Belki gün içerisinde yaptığımız şeylerin karşılığı bu muydu gibi bir düşünce içerisine girebiliriz. Ama en güzeli biliyoruz ki karşılıksız yapılan eylemlerdir. Küçük ve kısa sürede gelecek olan sonuçlara bakıp da uzun vadeli sonuçların gecikmesine izin vermemek gerekiyor. Bu Ay Neptün karesi hepimize böyle bir dağılma, bir hüzün, bir hayal kırıklığı oluşturacak gibi görünüyor. Günün genel kalitesine baktığımız zaman işte yazmak, çizmek, iletişim, insanlarla diyalog halinde olmak adına oldukça güzel bir gün. Ve hilal fazına da geçmiş olduğumuz için artık verdiğimiz kararlar adına daha adım atacağımız, daha hareket edeceğimiz, daha iletişimi kullanıp daha bir takım şeyleri de somutlamak isteyeceğimiz bir gün olacak. Hayırlı ve bereketli bir gün olmasını diliyorum. İletişim anlamında dediğim gibi güzel bir gün olduğu için ve eğitim konuları da işin içerisinde olmuş olduğu için eğer bu konularla ilgileniyorsanız yani bu alanı bugün iyi bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı bir gün dilerim. Hoşça kalın.